Baba benim. Sevda kızım hayırdır? Senden başka gidecek kimsem yoktu. Girebilir miyim? Hoş geldin kızım. Turul baba. Ali'nin oldu nasıl öldü? Bu da nereden çıktı şimdi kızım? Hiç. Onun hakkında her şeyi bilmek istiyorum. Söylesene lütfen. Kızım, Ali devlete çalıştığı o zamanlar silah kaçakçısı birilerinin tekerine çomak soktu. Onlar da Ali'yi öldürmeye karar verdiler. Aileni seviyorsan hata yapmaz. Arabasına bomba yerleştirdiler. Gel gör ki arabaya Ali değil oğlu bindi. Kader işte Ali'nin intikamı büyük oldu. Oğlunu öldürenleri buldu, hepsini öldürdü. Sonra terk etti o hayatı, tövbe etti, kendini tamamen kardeşini bulmaya adadı. Baba, kim yaptı bunu baba? Kim, kim? kim? sonra karşısına sen çıktın. Ali'nin her yeri, kalbi, ruhu yara bere içindedir kızım. Belki sen iyileştirebilirsin onu. Turul baba. Ali tövbe etti ya. Evet kızım. Tövbesini bozar mı sence? Bozmaz. Ali bir karar verirse arkasında durur. Ne olursa olsun hiç mi bozmaz? Ali'nin en büyük hesabı oğlunu öldüren adamlarlaydı. O hesabı kapattı. Şayet kapatmamış olsaydı bilmem ki tövbesi Ali'yi zapt edebilir miydi? Sen bunları niye sordun kızım? Hiç. Sadece onu daha fazla tanımak istiyorum. O kadar. Kızım, sen anlatmayacak mısın derdini bana? Bazı dertler dile gelmiyor Tuğrul baba. İnsanın içine öyle bir yakıyor ki. Konuşsam bütün dünya alev alacakmış gibi hissediyorsun. Sevda kızım, derdini söylemiyorsun. Bilmiyorum kalbinin yangınını ama zamanla söner inşallah. Bak Aliye, oğlunu kaybetti. İşte asıl onun yangını sönmez. Haklısın, annem de haklı. Kadere kimse karşı gelemiyor işte. Kader zorlamaya gelmez. Benim de başka çarem yok. Veli'yle buraya kadarmış. İyi geceler Turul baba. Yatıyor musun kızım? Evet Turul baba. Senden bir ricam var. Burada olduğumu kimseye söyleme olur mu? Ali, çok seviyorum seni. Sevda. Sen de farklı bir şey var. Nasıl bir şey? Başkalarında olmayan. İyi mi kötü mü? İyi tabii canım. Hep aklımdasın. Seni olmadığın her yer. Tuhaf. Çok tuhaf. Sürekli senin yanında olmak istiyorum. Seni duymak. Sana dokunmak istiyorum. Você me ama?